Hepinize merhaba, şu an böyle bir oyun buldum. Oynuyoruz. Çok değişik bir oyun. Hemen ye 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 yiyorum bayağı yani arkadaşlar. Bence çok güzel oyun ya. Böyle yiyoruz. Oğlum görmedi. Ya. Bir elde arkadaşlar kaplumbağası çıktı. Hemen. Oğlum bu dilim gerçekten ha. Hemen bakıyor bu da. <clears throat> Ye ye ye. Ağlama. Arkadaşlar şimdi kedilisi çıktı. Kedilisini oynuyoruz. Zaten çok iyi. Hemen de bakıyor ha. Çok mal bir adam. Ananı görüyordu. 2, 1, 0 bitti. Yendim ağlama. Ağladı. Ağlama ağlama. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere. Şu arka planım çok güzel oldu bence. Görüşmek üzere. Bye bye.